Düşman yine öz yurduna el attı.
Vatandaşısın?
Aslen Suriyeli. Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyen bu ülkeden defolup gitsin. Ha? Anladın mı?
Mezarından atan sana kılıç uzattı. Elimi deme, duymaz o sağır.
Ülkemize hicret eden ama Suriye, ama Afganistan, ama Irak, İran fark etmiyor. Biz muhacirlik ve ensar olma kabiliyetinin ne olduğunu en iyi bilen bir kültürün mensuplarıyız. Ülkemize sığınan bu kardeşlerimize sonuna kadar sahip çıkacağız. Biz seçimi kazandığımızda bu ülkedeki mültecileri ülkelerine göndereceğiz diyorlar. Biz göndermeyeceğiz.
Burası vatan kardeşim, tatil köyü değil.
Buraya gelmenizin bir anlamı var, bir amacı var. İçinizde bir tutku var. Ne olduğunu bilmiyorsunuz yalnız. İçinizde bir heyecan var. İçinizde bir şeyi öğrenme, bir şeye farklı bakma, bir şeyi farklı bir şekilde değerlendirme, bir silkinip üzerinizden o bıkkınlığı, o sıkkınlığı bir atma isteği var. Bir vazgeçmişlik, bir pes etme hali, bir acayip yenilgi duygusu. Olabilir mi böyle bir şey? Hissedebilir miyiz? Yapayalnız kalabilir miyiz? Kendimizi, ruhumuzu, geleceğimizi, hayallerimizi, umutlarımızı, heyecanlarımızı, tutkularımızı yenilgiye uğratabilir miyiz? Ezildikçe sertleşmelisin.
Taş üstünde taş kalmasın. Durma, kır.